Selam, ben Neil. Evet Neil. İska değil Neil. İsmimi değiştirdim. Aslında bu videonun pazar günü gelmesi gerekiyordu. Ama pazar günü atamadım çünkü birkaç farklı bir şey oldu açıkçası. Şimdi bugün sizinle bir son 3 haftadır neden video atamadım ve neler değiştiği hakkında konuşacağız. Son 3 haftadır video atamıyordum. Çünkü yeni bir e-spor takımı açtık. Bu e-spor takımının işlerini falan hallettik derken o işte videolar arada kaynadı. Bundan sonra videolarla ilgili yeni bir düzene geçeceğiz. Düzen şöyle. Nasıl açıklayayım? Haftada en az 2 video olmak şartıyla video atacağım. Bu 3 de olabilir, 4 de olabilir ama en az 2. Uzun bir süre video atmazsam bir şey olacak ve gene böyle bir açıklama yapacağım. Yani dolayısıyla bu. Ama atabileceğim kadar atmaya çalışacağım. İkinci olarak e-spor takımına gelmek isterseniz tabii ki gelebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey yorumlara Neil beni al yazmak. Sonra da zaten Instagram kullanıcı adını falan yazarsanız da daha iyi olur. Çünkü Instagram'dan ulaşmam daha kolay olur size. Bu kadar. Yapmanız gereken tek şey bu. Daha da başka hiçbir şey yok. Gerçekten. Şaka değil. Yani açıkçası ne düşündüğünüzü bilmiyorum ama durumlar böyle. Ve daha değişebilecek gibi gözükmüyor. Bundan sonra Iska değil Neil. Neden? Çünkü daha hoş. Iska'nın modası geçmişti. Yani korkusuz Iska. Yani güzel, çok hani iyi ama işte dediğim gibi kullana kullana artık sıkıldım. Umarım alışabilirsiniz. Evet. Sadece bu yani. Ekstra daha da bir şey yok. Yani daha ne olsun. Öyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.